Arkadaşlar bir tane endimini var. Adı Yusuf on beş kırk beş. Ee, ama onu bir tane sihir yaptım. Bakın sihim güzel bence. Bakın böyle sesler çıkıyor. Bu benim kan kardeşim. İlk yapmak istemiyorum arkadaşlar. İlk yapıyorum. Düzeltmek için onu ama olmuyor. İlk yaparsam bunu istemiyor. Çünkü bu bana öğretti. Yani kendim öğrendim de bu bana e, şey öğretti. Yıldırım falan çarptırmaya. Onu falan öğretti. İlk defa, iki de, iki de, iki de, iki de. İlk kitabında yaz yıldırım çarptırmaya o tuşları da gösterdi. Yani onlar da yap, Y altı çift bakarsa E kitap bak. Ama Y altı çift basınca suya başka bir şeye basmaz gerekiyor ki yıldırım çarpsın. Ama bizim meteor falan kodumuz yok. En yakında şey düzelteceğim. Kısa bir de kıpkırmızı yani. Kanlam, kanlı da kalsa böyle. Çünkü ben onun yanına gittiğimde kalsa o bir anda kendisini atmıştı boşta, sonra da ilk defa uçuldum, kanlı gördüm. Yani biraz kanlanmıştı. O da en dahası onu birazcık yemişti. Galiba gözleri de öyle. Gözlerinde bir çıkarmıştı. Ben takalım taktım diye kıpkırmızı olmuştu. O için yani. Öyle kıpkırmızı. O bölüm işte vermedik ama vereceğiz. O bölüm girmedi. Çünkü bir dakika ekti. Görüyor musun? İlk bak. O düzeltmeye çalışıyorum ama düzelmiyor. Zor yükler çıkartıyorum arkadaşlar. Yani şimdi laboratuvar var. Alt gizli oda. Yapmıştık. Koyalım kalsın bu yana çünkü laboratuvarın burası. Buradan laboratuvara gidebiliriz. Kız çok uğraştım şey yapmak için. Karşısı da yani ben burada o karşı su da var. Burada. Su koydum. Burası e, market. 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 Burası konservimizin evi çıktı galiba. Yok çıkmamış. Çıkmış, çıkmış, çıkmış. Çıktı lan. Çıktı ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çıktı. Hadi bir bak. Çıkmış o. Çıkmış, çıkmış. Kaç, kaç, kaç. Şimdi orada. O burada kale var. Kale, kale, kale.
Tam kale var. Kale kale kale. Biraz benim yaptığım bir biri bakarsa bu kale. Sonra o bu yanı bulamaz asla. Bulursa kasa yandık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uç şöyle uç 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 uç. Ben ya severek sizi biliyorum. Uzun kere kasa da verelim. Siyasi her böyle her kitap kutusunda kesme. Sus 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 sus. Kutuya kendimi tutturmam gerekiyor. Şimdi sulu. Yılda kasası on beş kırk beş. Bir dakika. Bir dakika. Burası neresi? E, kayadaydı bu kasa. Buraya geldim.
Merhaba. Yusuf Yusuf Great Christmas ben Great Yusuf on beş kırk beşim. Great Yusuf'la on beş kırk beş olarak o, olarak ben herkese saldırmıyorum ama birilerine saldırıyorum.
Kime?
O da Yunus'un indirmeli çünkü yasaklı kılıç var envanterinde.
O benim dostum. O benim kardeşim. Ben diyemem.
Ben orada neden su sesleri çıkıyor?
Ne yapayım? Dem Oğlum ne yapayım ya? İsteyim. İste video çekiyorum.
Videomu hemen videoyu kapat.
Neden?
Kapat.
Küfür de demiyor. Küfür edin de.
Aşağı in o zaman benim yanıma.
Ama bacın gətirmir onu, Yusuf, bacın gətirir onu, başa düşmürsən.
O zaman yanıma in.
Al seni mutlu mutlu. Yaşasın mutlu mutlu.
Şimdi bak sana ne yaptım, yanıma in.
Oğlum.
Yanıma gel.
Lan. Arkadaşlar ben bunun videosu çekecektim. O kardeşimin hesabına girip yazı atacak.
Yanıma gel.
Oğlum.
Gel. Aferin.
Ayaktan falan tepelemiyor çünkü tassın. Hep tassı anlam buldum ben.
Biraz yarın taslayım diye hareket edebilirim. Şimdi tasları kırdım. Ve şimdi al bunu.
Ay yapma. Oğlum çıkamıyorum şeyden. Ah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye çıkar? Çıkacağım. Aa. Oh. Gazalema. Yazı sıkıntı. Aa, benim yazı yatabilmiyor ya mı? Allah'ım sen beni kurtar, Allah'ım sen beni kurtar. Ek yapıyorum. Bak çıksa da sen ek yapıyorsun.
Səs eləmə, bacın gəlir.
Bak e, bir şeyler göstereceğim ama onu ama şimdi buna bak.
Baba toprak kollar da orada. Abi, abi toprak kollu oldu gördüm. Lan hem babi öldürmüş hem de toprak kolları nasıl? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Sən səs eləmə, bacın gəlir.
Bobby bana saldırmıştı.
O Bobby'nin saklı haliydi.
Hayır.
Bobby birisi kontrol ediyordu.
Yine de e, kendi sonunu kendi getir.
Neden sen? Sen ne gerizekalı adamsın? Akasım. Bu, bu patak değil mi akasım? Video bitireyim gel patak.
Hayır, hayır.
O niye?
Bana bir şey olmadı değil.
Ne oldu?
Ağacın altındayım.
Bırak.
Videonun üstüne çıktım.
Lan sen ne gerizekalı? Sen nereden çıktın onun üstüne?
Ay Yusuf, bacın Yunus, bacın gəldi. Qapını ört. Nə edirsiz? Qapını ört, qızım, qapını ört bacın. Hə, bu bacın corab da gəldim ya, corab. Corab geyinəydim.
Tamam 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 tamam.
Azarıyasan ha.
Nereye gittin?
Sen de ben bulamaz burada.
Gəl qapını ört.
Portalımı açıyorum.
Gəl qapını ört, səs getmə.
Belki
Uh. Arkadaş son anda suyun içine girdim. Üzdüm üzdüm arkadaşlar bir delik vardı oraya gittim ha.
Belki portalıma girir.
Sesim mutlu mutlu. Wow. Hızlısa buradayım, hızlısa buradayım.
Portalım.
Gidip buradayım orada. Ekle kitap. Dur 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 dur. Oğlum yas yas yas.
Portalım.
Yemek istiyorum paltayla. Niye girmiyorum?
Neyse ben neyse Yunus yokken giderim.
Aslında ben normal halime dönebilirim. Grandmaster halime. Tamam öyle oluyorum.
Bizim örümcek kolu, örümcek kol tutuyor musun? Galiba evet.
Ne oldu?
Sen geç kuşunu gör.
Heh.
Sen ya da fıskırtamazsan saç toprak kullanayım.
Lazer fıskırtabilirim ben istesem. Yoksa fıskırtayım mı?
Fıskırttan fıskırt benim eklem var.
Tamam fıskırtayım.
Sana ekstra yapıyor. Bir eklemi hazırlıyor.
Tamam bir dakika.
Uh.
Özür dilerim.
Bak sen indirimden bu saptayım ha.
Bir tane video durdur. Kimse görmesin bu tarafa bir tane.
Aa, ne yapıyorsun? Bak kendisi de azalıyor.
Çünkü çok çok zorluyorum kendimi.
Oğlum altına tutacağım yapma.
Yunus, Yunus biraz yavaş.
Ne? Altına tutacağım, zorlama kendini. Oh oh altına tutacağım yapma.
Al bunu.
Oh al al seni al seni.
Of.
Allah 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 Allah.
Of.
Beni bu yapıyorsun. Allah Allah.
Of.
Kendisi de azalıyor. Oğlum kalpliğimin oldu. Sen
Zehirlendim.
abi yerden adam hasar alıyor. Zehirlenmiyor. E, ne yaptım ya ben nesi? Böyle zehirlendim. Zehirlendim yoksa sen gözlerine mi be hasar alıyorum?
Benim lazerim zehirli lazer. Ona göre karakterim zehirlendi.
Oh, yok senin ne güçlü yapmış oğlum bu.
Nitroksini benimdir. Anladın mı?
Hı? Ee, hasar almıyorum.
Al.
Ee, hasar alıyorum hala.
Al bunu.
Ee, e, zehirlendim. Kaç kaç.
Kaçma. Bas yeni lazer atıyorum. Lazerim bitmesin. Hemen normal.
Hadi.
Şimdi sonra görüşürüz. Yine bir tas yaptım. Sonra görüşürüz.
Ben sana görüşürüz. Aynen aynen. Gerizekalı. Git.
Görüşeceğiz.
Git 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 eve git git. Geldi geldi. Ama niye hasar almadım?
Ama niye eksik gitmiyor? Oğlum nasıl oldum lan? O oyun kasıyor mu anlamıyorum ki.
Ben yanına gelebilirim.
Işınlamıyor mu bu adam? Işınlayabiliyor galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Bir dakika, ışınlanabiliyor mu? Google'da bakın, evet. Işınlanabiliyor Yunus'tan. Lan Yunus'tan tas farklı. Bunun farklı.
Beni çöz seni.
Çözmeyeceğim, çözmeyeceğim, zol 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 çözmeyeceğim. Bir kaçacaksın. Ben ek yapana kadar şimdi düzelmeyeceksin.
Elimdeki kılıcı görüyor musun?
Heh.
Sana vururum bununla. Vurabiliyorum. Özelliğim var vurma.
Ben de o zaman ek yapıp kaçayım.
Kaçma.
Tamam.
Beni çöz. Sana yine lazer atarım.
Bana seni yasa kendi hesabını devrine yas giyebilirim senin hesabına.
Hayır, onu söylemem.
O zaman.
Ben zaten taşları kırabiliyorum. Sana lazer atacağım yine. Dur dur dur.